Herkese merhaba arkadaşlar, ben Şantiyedeki Şef. Bugün sizlerle kaliteli beton elde etmek için beton dökümüne hazırlık aşamalarını ve beton dökümünde dikkat edilmesi gerekenleri konuşacağız. Beton dökümüne hazırlık aşamasını altı maddede inceleyelim. Birinci madde, kalıp ve demirlerin projeye uygun imal edilip edilmediğini kontrol ederiz. Beton şerbetinin sızmaması için geçirimsiz kalıplar kullanırız. İkinci madde paspayı. Paspayı binamızın servis ömrünü uzun tutmak açısından çok önemlidir. Paspayı bırakılmazsa demirlerimiz korozyona uğrar ve dayanımı azalır. Üçüncü madde, kalıp üzerindeki pislikleri temizleriz. Kalıpları yağlarız ve beton öncesi üzerini yıkarız. Dördüncü madde vibratör. Beton pompası ve transmikser gelmeden önce sahada vibratörler hazır duruma getirilir. Vibratör betonun boşluksuz şekilde kalıba yerleşmesini sağlar. Vibratörün bozulma ihtimaline karşı da bir vibratör yedekte tutarız. Beşinci madde beton pompası. Beton pompa aracının kurulumu için uygun zemin hazırlanır ve kurulur. Beton pompa aracının uzunluğu kurulacağı yer baz alınarak belirlenir. Altıncı madde ve en önemli madde, transmikser santralden çıktıktan sonra en geç iki saat içerisinde döküm tamamlanmış olmalı.